Herkese merhaba. Bugün size Covid-19 salgını gibi geçmiş dönemlerde yaşanmış bir salgını anlatacağız. Pandemiye ve kitlesel ölümlere sebep olmuş bir salgın. Veba salgınını anlatacağız. Bildiğiniz gibi bugün itibariyle koronavirüs salgınından 749 bin insan hayatını kaybetti. Ama bahsettiğimiz veba salgını öyle bir salgındı ki o dönemlerde 400 milyon olan dünya nüfusunu yarıya indirdi ve 200 milyon insanın sadece 1400'lü yıllarda 200 milyon insanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. İlk kez 1320 yılında Orta ve Güney Çin bölgelerinde ortaya çıkan veba salgını zamanla Avrupa'ya ve oradan tüm dünyaya yayıldı. Salgını önlemeye yönelik kayda değer ilk çalışma 1400'lü yılların sonlarında yaşamış olan hekim Girolamo Fracastoro tarafından yapılmıştır. Fracastoro veba hastalığının daha sonra mikrop olarak adlandırılacak seminaria adını verdiği bulaştırıcı tohumlar tarafından insanlar arasında taşınabildiğini buldu. İlk etapta bunu teori olarak gündeme getiren Fracastoro'ya o dönem yaşayan diğer hekimler pek aldırış etmedi. Fracastoro kale alınmadı. Bunun yerine lavman, tütsü, idrarda yıkanmak gibi bilimsel olmayan ama o dönem çok revaçta olan tedavi yollarını tercih ettiler. Ne yazık ki Fracastoro'nun bu teorisi tam 500 yıl sonra değer görecek mikroskobun icadıyla bu teori değerlendirilip mikrop keşfedilecekti. 19. yüzyıl ortalarında biri Alman, diğeri Fransız olan iki tıp ekolü hastalıkların mikroplar yoluyla insanlar arasında taşınabileceğini keşfetti. Veba hastalığı bir salgın, bir pandemi olarak milyonlarca insanın ölümüne sebep olmuşken aynı zamanda ordular, ülkeler tarafından da biyolojik silah olarak kullanılmıştır. 1346 yılında Moğolların Kırım'daki Kaffa Kalesi'ni kuşatması esnasında Moğol askerleri vebaya yakalanınca Moğol kumandan salgına yakalanan askerleri mancınıkla kalenin içerisine fırlattı. Böylelikle veba hastalığı kale içerisinde de yayılmaya başladı. Kalede bulunan birkaç denizci kaçmayı başararak gemiyle Venedik ve Cenova'ya geçti ve veba hastalığını Avrupa'ya, oradan da dünyaya yaydılar. 1930'lu yıllarda Japonlar da vebayı biyolojik bir silah olarak kullanmayı denedi. Veba taşıyan pireleri uçakla Çin semalarından bırakarak insanların ölümüne sebep oldu. Aynı şekilde 1990'lara gelindiğinde ise Sovyetler Birliği veba salgınını kullanarak tarihte eşi benzeri görülmemiş biyolojik bir silah geliştirdi. Veba mikrobunu gaz halinde içinde bulunduran aerosol yani sprey benzeri bir kapsül geliştiren Ruslar bu silahı kullanmadı ancak halen bu silahın akıbeti bilinmiyor. Bu aerosol gazın günümüzde herhangi bir terörist grubun eline geçtiğini düşünecek olursak şu an yaşanan koronavirüs salgınından çok daha vahim manzaralara sebep olması oldukça mümkün. Veba hastalığı günümüzde artık tedavi edilebilen bir hastalık. Erken teşhis edilmesi halinde çeşitli aşılar ve antibiyotiklerle enfeksiyon giderilebiliyor. Sonuç olarak veba salgını 14. yüzyıl ortalarında 400 milyon olan dünya nüfusunun yarısının ölmesine sebep olurken ordular ülkeler tarafından biyolojik silah şeklinde kullanılarak masum insanların ölümüne sebep oldu. İyi anlamda ele alacak olursak veba salgını tıp biliminin mikrop kavramıyla tanışmasında itici güç olmuştur ve böylelikle tarihin akışını değiştirmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.